Sevgili izleyiciler, seçimlerimize Tuzla'da devam ediyoruz. Sezgin Özdemir kardeşimle sektörün duayenlerinden, perde sektörünün. Sezgin'cim nasılsın, iyi misin?
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sezgin'cim gerçekten çok uzun yıllardır bu işleri yapıyorsun. Perde sektörünün biraz evvel söylediğim gibi ustası, duayeni oldu.
Evet.
Moda nedir bu sene?
En güzel moda sizin beğendiğiniz, evinizin karakterine ve mobilyasına uyup sizi mutlu edecek perde sizin modanız olsun.
Bayanlar artık nasıl renkler, pastel renkler mi tercih ediyorlar?
Aynen öyle. Pastel, düz, e, sakin ve sade renkler daha revanşta. E, renk
Elyaf koyuluyor mu bu perdelerin içerisine?
tercihen, tercihen ki biz e, ısrarla tavsiye ediyoruz tabii ki. Bazı fonlarda e, astarlı ve e, elyaflı olması daha tok durması anlamında daha şık.
Çok teşekkür ediyoruz. Bize de yardımcı oluyorlar. Sağ olun, var olun. Her zaman baş tacısınız efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.